Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere kova burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Arkadaşlar açıklama kısmında Instagram hesabım da vardır. Takip ederseniz çok sevinirim. Evet, odaklanın arkadaşlar. Gönlünüzden geçenlere, içinizdeki düşüncelere odaklanın. Bir bakalım neler var. Evet. Bir sıkıntı var. Aktı arkadaşlar. Evet. Maddiyatla alakalı bir beklenti var burada. Ee, parasal anlamda bir sıkıntıda olabilirsiniz. Bakın burada çözüm aradığınızı görüyorum. Ama arkadaşlar bu durumda bir aydınlanma, bir rahatlama olacak. Çünkü büyük bir balık var burada ve hanenize gelecek gözüküyor. Yani bu balığın anlamı kısmettir. Sıkıntıdaki durumlarınızın geçici olduğuna dair işarettir arkadaşlar. Burada bir yola gitme isteğiniz var. Yolunuz da çok temiz gözüküyor. Ama sıkıntı halinde bir gözyaşı yapmış olabilirsiniz. Birisine karşı bir kırgınlık çıkıyor. Bu kişi de kişiyle alakalı da bir beklenti enerjisindesiniz. Sanki özlem duyduğunuz, kalbinizden, aklınızdan geçen birisi var arkadaşlar. Bu insan da size karşı e, iyi niyetli fakat arada anlaşamadığınız, inatlaştığınız konular burada belirmiş arkadaşlar. Bu da sıkıntı yapmış size. Evet. Bir duruşunuz var burada, güce kuvvete geleceğiniz gözükmüş. Bazı konularda sıkıntı yaşamışsınız arkadaşlar. E, maddi anlamda olabilir. İşle alakalı durumlarınızda bir gerginlik yaşamış olabilirsiniz. Ama burada e, artık bunlar geçmişte kalmış gözüküyor. Aydınlık yaşayacaksınız arkadaşlar. Sevineceksiniz yani. Bakın sıkıntılarınızla alakalı durumlar düzelecek gözüküyor. Bırakmayın kendinizi. Evet. Maddi anlamda elinizden çıkacak bir durum var. Bakın bir yer, yer mi alma isteğiniz var? Ya da e, bu yerle alakalı düşünceniz neyse olumlu ve bu paranın da çıkması gerekiyormuş gibi bir durum var arkadaşlar. Bir yer almış gibi gözüküyorsunuz bazılarınız. Ödemeleriniz mi var nedir? Bir elinizden para çıkacak gözüküyor arkadaşlar. Burada e, bir sıkıntı var. Yani dışarıdan ya da yakınınızdan birisinin hanesine sıkıntı verdiği bir durumlar var. Yakınınızdan, bağınızdan birisi olabilir. Haneye sıkıntı veren, kötü alışkanlığı olan bir insan görüyorum arkadaşlar. Bu insanın içki alışkanlığı olabilir, başka bir durumları olabilir. Bu da haneye sıkıntı veriyor. Böyle bir gündemden geçecek olabilirsiniz ama arkadaşlar bu insanda da bir düşünce değişikliği olacak gözüküyor. Yani ya düzelecek bu durumlar ya da arkadaşlar Bir e, e, gelişme, bu sıkıntı olan bir durumun aydınlanması, bir olaylar farklı olacak arkadaşlar. Bu insanın ferah çıkacağını görüyorum. Çünkü sıkıntı yaratan bu konu aydınlığa çıkacak, düzelecek gibi inşallah arkadaşlar. Ee, bir insan varmış da bu insan sıkıntıda gözüküyor. Yakınınızdan, canınızdan birisi. Ee, arkadaşlar yakınınızı mı kaybettiniz ya da e, böyle bir durum gözükmüş burada. Vefat eden birisi gibi hissettim. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Bunun üzüntüsünü yaşayan e, yaşıyorsunuz sanki. Hepinize uymayabilir. Lütfen uyanları alın. Burada o, o şekilde gördüğüm için söylüyorum. Ne görürsem onu yansıtıyorum arkadaşlar. E, yani bu insanın da bu insanla bu insanın e, üzüntüsünü yaşıyorsunuz. Ya burada da bir e, miraslık bir durumlar olacak sanki ama bu miraslıkla alakalı da bir sorunlar da çıkmış arkadaşlar. Her neyse e, böyle bir şey de gördüm, söylemek istedim. Bakın e, bir insan var burada. Bu insan da size karşı çok duacı. Yardım mı ettiniz? Elin, yani duasını aldığınız birisi gözüküyor burada. Bayan olarak çıkıyor arkadaşlar. Evet, dualarının da önü açık, size faydası olacak gözüküyor. Bir tebessüm var burada. Büyük bir tebessüm. Arkadaşlar çok istediğiniz bir durum olacak. Bakın o kadar derin hissettim ki e, sıkıntıymış bu durum. E, uzamış yani böyle bir e, neyse çoktan beri de beklediğiniz bir şeymiş gibi hissettim. Mahkemelik bir durum olabilir ama maddiyata da dayanıyor sanki bu durum arkadaşlar. Nafaka olabilir. Tazminat durumu olabilir. Bir şeyler var arkadaşlar ama bu durum neyse çok sevineceksiniz. Sizin istediğiniz gibi bir şey olacak yani. Çok böyle bir mutluluk çıkıyor burada arkadaşlar. Evet. Kova burçları odaklanın arkadaşlar. Burada bir bebek gözüküyor. Bir hamile haberi hani gelecek gözüküyor. Ama bu durumda çok büyük bir sevinç yaşanacak arkadaşlar. Bereketli. Yani e, hanesine de e, mutluluk getirecek bir durum. Yani arkadaşlar e, çevrenizden ya da çok değer verdiğiniz bir insanın hamile haberini alabilirsiniz. Bu haberde e, mutluluk getirecek gözüküyor hanesine, kendisine, ortamına. İnşallah Allah tamamını erdirsin arkadaşlar. Bir insana evet deme imkanınız var kalbi boş olanlar için. Bakın e, birisi var sanki size karşı yaklaşım yapmak isteyecek ve hayırlı olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir teklif alabilirsiniz kalbi boş olanlar için. Evet, bir insan hayatınıza girmek istiyor olabilir arkadaşlar. Evet. E, Burada bir işe girmiş gözüküyorsunuz. Arkadaşlar burada da gözlemlendiğiniz gözüküyor. Yani bu işle alakalı deneme sürecinde olabilirsiniz. Ama başarıyla tamamlayacaksınız arkadaşlar. E, emek var. Burada bir mücadele, çaba var. Bu iş yerinde de ilerleme sizin için gözüküyor arkadaşlar. Evet, bir kuş var. Güvercin olarak çıkmış arkadaşlar. Yani temiz bir haber getirecek. Kanatlanmış size karşı da bembeyaz. Böyle arkadaşlar, e, yani bu kuşu, bu kuş size temiz bir haber getirecek. Çok e, rahatlayacaksınız bu habere. Hanenizle alakalı da bir durum. Hepinizi de ilgilendiriyormuş gibi bu konu arkadaşlar. Sevinç yaşayacaksınız. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Evet arkadaşlar, biraz da tabağınıza bakalım. Burada bir sıkıntıyı attınız zaten arkadaşlar. Evet, e, bütün kötülüklerden de korunuyorsunuz. Ee, arkadaşlar hiçbir şey olumsuz düşünmeyin. Burada güzel dönem sizi bekliyor. Bakın bir rahatlama olacak. Ee, şu an bir sıkıntılar içerisinde olabilirsiniz. Maddi anlamda bazı şeyler de üst üste gelmiş olabilir. Bir zorlanma durumu yaşıyorsunuz sanki. Bir de e, arkadaşlar sakın olumsuz düşünmeyin. Burada bir destek alacağınızı görüyorum. Ya da işinizde bir zorluk yaşıyorsanız, bir engelle karşılaştıysanız bu durum çözülecek gözüküyor arkadaşlar. Evet, e, bir ayrılma döngüsü halindeyseniz barışma e, olabilir arkadaşlar. Bu insanın size karşı bir e, pişmanlığı var, dönme isteği var. Evli olabilirsiniz, bir ayrılık döngüsündeyseniz bu insanın pişmanlığını duyabilirsiniz. Böyle bir şey de gözüküyor arkadaşlar. Ama bir ilgi duyduğunuz, aklınızda birisini hissediyorum. Ee, yani bu insanın da, bu insanla alakalı da bir beklentiniz var. Ee, yani bazılarınız sanki arkadaşlar birisine ilgi duyuyor da e, yani o insanın bundan haberi yok gibi de gözüküyor. Ama fark edecek arkadaşlar, böyle bir durum içerisinde olanlar için söylüyorum. Bu insan sizin ilginizi, e, sevginizi fark edecek ve karşılık alacağınızı da görüyorum. İnşallah diyorum. Evet, e, geçmişe de bir özlem du- duyuyorsunuz. Karşınızdaki insanda, aklınızdaki insanda, yani uzun zamandan beri görüşmediğiniz bir aklınızdaki kişi varsa, varsa bu insana bir özlem duyduğunuz gözüküyor arkadaşlar. Bu insan da sizi düşünüyor, gözüküyor. Ama sanki onun ortamları biraz değişmiş gibi haber de almış olabilirsiniz. Bir karma e, yaşıyor olabilir bu insan arkadaşlar.
E, bunu duymuşsunuzdur ama bu insanın bir e, ayrılma durumu olacak sanki de geçmişle alakalı da bir özlemi, onun da size karşı bir e, davranışı olacak gözüküyor arkadaşlar. Yani böyle bir durum yaşayanlar için bir adım alma ihtimaliniz çok büyük arkadaşlar. Evet, bir insan var ki burada ağzı açılmış. Hmm, sürüngen bir hayvan olarak çıkıyor. Bir sinsiliği var bu insanın. Arkadaşlar fark edeceksiniz. Bir insanın sinsiliğini fark edeceksiniz. Etrafınızda dolanan ya da hanenize girip çıkan bir insan olarak gözüküyor. Bu insanın bir sinsiliğini fark edeceksiniz. Önünde bir duruşunuz var çünkü. Evet. Laf lakırtı, dedikodu yapabilir bu insan hanenizle alakalı. Bunları duyabilirsiniz. Fark edeceksiniz arkadaşlar. Evet. Bir ağaç var ki burada çok güzel arkadaşlar. Çam ağacı gibi. Ee, o kadar da sağlam bir şey duruşu var ki e, ciddiyete giden bir durumlar olacak sizin yaşantınızda. Özel anlamda olabilir. Ee, böyle hissettim. Böyle konuşmak geliyor içimden arkadaşlar. Görünen bu. Ee, yani sağlam, temeli sağlam, ciddiyete giden bir beraberliğin içine giriyor olabilirsiniz. Aile tanışması ya da söz nişan gibi durumlarınız olabilir arkadaşlar. Allah tamamına erdirsin. Ee, temeli sağlam olarak gözüküyor. Hayırlı bir işe gireceğinize dair hayırlı bir yani e, özel anlamda bir durum yaşayacaksınız arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Çok aktif bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Bu hala devam ediyor olabilir. Arkadaşlar aydınlık haberleriniz çok, sevineceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Sevineceğiniz haberler çok alacaksınız bu hafta içerisinde. Evet Kova burçları, sizin de bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.